Bütün ruhlar alemini yarattığında hiç kimse Cenab-ı Hakk'a hesap sormadı. Şimdi hesap sorulacak mı? Vücudumuz bize verildi, bünye bizde. Ama yaratırken de ne dedi? Malikel mülk. Yani mülk sahibi benim, hiçbir sizin tasarrufunuz içinde yoktur. Size sadece irade vereceğim. İradenizi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama yine de benim gözetim altımdasınız. Ruhlar aleminde yaratıldığımızda Cenab-ı Hak bizlere Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye buyurdu. Biz de yani bütün yani Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek olan bütün canlılar kalu bela dedik. Yani sen bizim Rabbimizsin. Biz sana fe'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm gelinceye kadar sana ibadet etmekle mükellefiz. Biz bunu kabul ettik. Bakınız. Ölüm gelinceye kadar sana ibadet etmekle mükellefiz. Çünkü sen bizi yarattın, bu dünyaya gönderdin. Bu dünya bizim için bir imtihan dünyasıdır. İmtihanı vermeye başladık. Ne zamandan itibaren? Tabi ilk soruluğun sorgu acaba buluğ çağından itibaren mi yoksa daha akıllandığından itibaren mi? Şu çocuk şimdi akıllı. Bak camiye gelmesini biliyor. Neden? Akıllı. Ama buluğ çağına ermedi daha. Cenab-ı Hak dedi ki bak o zamana kadar çocuklarınızı yönlendirin. Neye yönlendirin? Allah'a, Resulüne. Allah'a itaat ettirin, Resulüne itaat ettirin, anneye babaya itaat ettirin. Alıştırın böyle. Ne yaptık biz de? Alıştırmaya çalıştık. Herkes kendi çocuğunu yani e, doğup da dışarıya atmıyor. Ne yapıyoruz? Evde başlıyoruz terbiyeye. Terbiye etmeye başlıyoruz. Ne zamana kadar? He, sen artık akıllandın deyip de yine terk etmiyoruz. Avrupa'da biliyorsunuz çocuklar on sekiz yaşına geldiği zaman ya yirmi yaşına geldiği zaman serbest bırakılır. Ha, kendi halinde ne varsa öyle. Hayır, bizde çocuk efendim evlense de yine kendi çocuğumuzdur. Büyüse de yine çocuğumuzdur. Ne zamana kadar? Biz kendimiz ölünceye kadar. Ölünceye kadar bu çocuklar bizim sorumluluğumuz altında. Yani bir herhangi bir ya, e, yamuk yaptığı zaman veya günah işlediği zaman veya bir e, kötülük yaptığı zaman ne yapıyoruz?
Onun anası babasına da bakıyoruz. Ya bunun anası babası hiç terbiye etmemiş. Bak kocaman adam olmuş, hala bu yamuk yolda gidiyor. Neden? İlk önce onu sorguluyoruz kendimizde. Demek ki çocuk bizim gözümüzde ölünceye kadar çocuğumuzdur. Bundan dolayı Cenab-ı Hak da bizi yarattığında ölünceye kadar siz bana itaat etmek, ibadet etmekle mükellefsiniz. Öldükten sonra da ben onun hesabını size soracağım. O zamana kadar bize hesap sormayacak. Çünkü imtihandasın. Ha arada bir ne olur? Arada bir böyle e, imtihan etmek için değil de terbiye etmek için çok azal, azar insan, çok günah işler. He, size işte geçmiş o bazideki bütün peygamberlerin ümmetleri ne oldu? Helak oldular. Neyle helak oldular? Gökyüzünden gelen bir e, ateşle, bir rüzgarla, bir fırtınayla, yeryüzünün dalgalanmasıyla, yarılmasıyla, ateş çıkmasıyla çeşitli belalar geldi üzerlerine. Bunlar neden öyle oldu? Terbiye olmadıkları için peygamberler dedi ki, Ya Rabbi ben bunlara bütün görevimi yaptım, ifa ettim, diyeceğimi dedim. Ama bunlar bir türlü iflah olmuyor. Artık sen ne yaparsan yap diyor. İşte ondan sonra ne yapıyor Cenab-ı Hak? Madem ki siz bu işi yapmayacaksınız, bana itaat etmeyeceksiniz, ben sizi alır yok ederim, yerinize başkası birini getiririm. Ne yaptı? Başka birini, başka ümmetler getirdi. Onların başına da peygamber geldi ama onlar da terbiye olmadı. Onlar da öyle öyle derken en sonunda bizim peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed geldi. Hazreti Muhammed geldikten sonra yine de o müşrikler boş durmadılar. Bakınız peygamberimiz hiçbir zaman ne Ebu Bekir, efendim ne Os- Hazreti Osman, bunlar Hazreti Ali zaten küçüklüğünde hemen zaten Müslüman olmuştu. Peygamberimizin e, amcazadesi, amcaoğlu. İşte bunlar hiç e, şey yola sapmadılar. Hanif dini üzerine devam ettirdiler. Hanif dini kimin dini? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dini. Yani bizim ulul azam olan İbrahim Aleyhisselam bizim önderimizdi. Peygamberimizin de önderiydi. Hep onun yolundan gitti. Ne zaman ki peygamber oldu, kendine İslam dini verildi. Nimetil İslam denildi. İslam dini senin için el yevme ekmeltu leküm dineküm ve etmemtu aleyküm. Nimeti dedi. Cenab-ı Hak senin için İslam dinini seçtim. Artık bundan sonra ahir zamana kadar, yani kıyamete kadar bu din benim muhafazam altında. Bunu ben muhafaza edeceğim. Siz de onu yaşayacaksınız dedik. Cenab-ı Hak bize bunu verdi. Biz de elimizden geldiği kadar ne yapıyoruz? Yaşamaya gayret ediyoruz. Kardeşlerim, Yani e, söylemesi çok basit. Söylenebiliyor. Nedir? Din nasihattır. Herkes nasihat verir. Nasihatı tutabilmek önemli olan o. Nasihat tutulabiliyor mu? Yani hani derler ki bir musibet bin nasihattan yeğdir diye, hayırlıdır diye. Ya illa biz nasihat olabilmemiz için başımıza deprem, yangın, sel felaketi, bilmem ne herhangi bir bela gelmesi mi lazım da biz öyle terbiye olalım? Ahir zamanda daha ne belalar, ne en basit belalar neydi? Yangın, deprem, sel felaketi. Ha, açlık görünüyor mu? Şu anda görünmüyor. Cenab-ı Hak bir anda kapatabilir rızkımızı. Rızkımızı, e, suyumuzu bir anda çekebilir. Yerin dibine bin, bin metrede gitsen yere su bulamazsın. Su çekilebilir. Ne diyor? Ee, bimâ'in me'in. Yani su çekiliverirse yeniden size kim su verecek diyor Cenab-ı Hak. O akarsuyu kim getirecek? Dereler kuruyor, çaylar kuruyor ve böylece ne yapıyoruz? Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Ya Rabbi bizi susuz bırakma, bizi rızıksız bırakma. İşte muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Mevlamız bizim rızkımızı bol ihsan etsin. Geçen hafta dedik ki rızık kendi elimizde değil, Cenab-ı Hakk'ın muhafazası altında. Mesela burada ne diyor? Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Yani Cenab-ı Hak veriyor rızkı, biz sadece isteriz. Çünkü Cenab-ı Hak bize isteme lütfu vermiş. Bakınız, isteme arzusu vermiş. Hiç istemeden olmaz. Hani çocuk bile ne diyor? Ağlıyor. Ne istiyor? Karnı açtır. Meme istiyor. Ha, bunu verirsen çocuk susar. Biz de Cenab-ı Hakk'a sunacağız, arzu edeceğiz. Ya Rabbi biz fakiriz, aciziz, zavallıyız. Elimizden bir şey gelmiyor. Bize lütfunla bütün rızkımızı bol ve bereketli ihsan eyle diye dua ederiz. Yani nasıl dua etsek de etmesek de rızık geliyor nasıl olsa fark etmez diye sakın düşünmeyin. Biz isteyeceğiz. Gece kalkacaksın, isteyeceksin. Gündüz sabah, kalk, sabah kalkıp isteyeceksin. Yani akşam yatarken isteyeceksin. Yatağın içine girince de iste. Onlar diyor ibadetlerini, dualarını otururken, yan yatarken, sırt üstü, yani ne nasıl yatarsanız yatırın, sonuçta Cenab-ı Hak'tan isteyin.
Allah istesen de verecek, istemesen de verecek. Ama bize Cenab-ı Hak isteme arzusu vermiş. Onun için biz istemeliyiz. İstemesini de bilmeliyiz. Yani ağlamasını bilmeliyiz. Belki içimizde ağlayabilecek içi, kalbi, ruhu incecik olan kardeşlerimiz var. Lütfen ellerini açsın, gece namazı kalkıp Ya Rabbi desin, Ya Rabbi ne olursun memleketimizi muhafaza eyle. Ya senin bir gözyaşın bütün felaketi önleyebilir. Senin bir damla gözyaşın bütün felaketi önleyebilir. Senin bir arzun, senin bütün gelecek olan rızıkları bol bol gelmesine, yağmurun yağmasına vesile olabilir. Yani ben yapmayayım bu nasılsa, başkası yapsın. Kemeri ben takmayayım da başkası taksın. Maskeyi ben takmayayım da başkası taksın diye düşünürsen, o zaman sen taşıyıcısın. Hastalığı getirebilirsin, başkasına sardırabilirsin. Kemer ille trafik görmez şart değil. Fren yaptığın an camdan çıkabilirsin. Ama kemer taktığın zaman oturduğun yerde kalırsın. Bundan dolayı her tedbiri Cenab-ı Hak'tan isteyelim. Kendimiz de bunu yapmaya gayret edelim. Yapalım ki kardeşlerim, Vallahu hayrun razikun ayeti kerimesine münasip bir şekilde yalvaralım. Ona elimizi açalım inşallah. Cenab-ı Mevlamız bizleri iki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin. Ee, okunan Yasin-i Şerif'i ve Kur'an-ı Kerim'in hatimlerini Allah dergâh-ı uluhiyetinde ahseni kabul ile makbul eylesin. Ee, çeşitli kardeşlerimiz devamlı hatimler yapıyor. Devamlı Kur'anlar okuyor. Yani bilenler Kur'an-ı Kerim'i devamlı hatim ediyor. Bu hatimleri Cenab-ı Hak ahseni kabul ile makbul eylesin. Dergâh-ı uluhiyetinde bire on, bire bin sevap kazanan yazılanlardan eylesin Cenab-ı Hak cümlemizi de. Allah bizleri daha nice cumalara ve daha nice ibadetlerimize ulaştırsın inşallah.